Allah'ım, Fuat abiyi bütün kötülüklerden koru. Ona güç ve akıl ver. Doğru yolu bulmasını sağla.
Şimdi kimin ilişkisi olduğunu öğreneceğim. Olmaz. Birinin telefonunu karıştırmak. Bu çok yanlış. Bu ahlaksızlık. Ama ben onun kocasıyım. Kimin ilişkisi olduğunu bilmeye hakkım var benim. Hayır. Bir sırrı öğreneceğim diye niye karım olarak kabul edeyim ki? Bu olmaz. Yapmamalıyım. Aşkta ve savaşta her yol mübahtır. Aliya bana sen savaşı ilan ettin. O yüzden benim de her şeyi yapmaya hakkım var. Şifre koymuş. Demek haklıymışım. Telefonunda şifreyle korunması gereken ne olabilir ki? İçinde İsviçre hesabı olmadığından eminim. Acaba şifresi ne olabilir? Şifresini çözebilmek için onun zihnini okumam lazım. Bhopal. Anne. Baba. Hayat. Bu bile yanlış. Dintali. Bayağı güçlü bir şifre koymuş olmalı.
Tamam konuş. Ne söyleyeceksen söyle. Zaten her şey açığa çıktı.
Ne? Senden korkmuyorum. Sadece şu anda canım konuşmak istemiyor. Canım istediğinde konuşurum.
Korkusuzsan neden telefonuna şifre koydun?
Oo, demek telefonumu kurcalıyordun.
Hayır, ben sadece şey... Ben sadece...
Hmm. Ben korkusuzum. Aptal değil. Kalbime çok yakın birkaç sırrım olamaz mı yani? Ayrıca onları kimseyle paylaşmak istemiyorum. O yüzden şifre koydum. Kolaysa onu kır bakalım, tamam mı?
Aşkın her anı gerçekten çok değerlidir. Ve sen boşa mı harcıyorsun? Neden? Daha ne kadar acılarının arkasına saklanacaksın? Aşkın karşında duruyor. Onu görmeye çalış. Hadi gitsene. Git artık ve onunla ol. Bir ay boyunca birbirimizle olmak zorunda değiliz. Geri kalan günlerini onunla geçir. O zaman ikimiz de mutlu oluruz. Israrla senden kurtulacağım günü bekliyorum canım.
Canın mı? Ben canın değilim.
İnsanlar ne kadar nankör oldu. Birdenbire benim repliğimi çaldı. Kopyacı düzenbaz.
Aptal herif. Telefonumu açmaya çalışıyordu. Şifremin amacı zaten telefonumu aptaldan korumak. O yüzden aptaldan daha iyi şifre olur mu? Allah. Şimdi ne yapacağım? Mücevherleri nasıl geri alacağım? Kimden yardım isteyebilirim?
Ne? Ne bakıyorsun? Senin sorunlarımla hiçbir ilgin yok. Seninle asla paylaşmam. Bu benim sorunum. Kendim hallederim.
Artık işin gerçekten bitti Aliya. Her şeyi gördüm zaten. Şu anda bile o sevgilinle konuşuyor olmalısın. Telefon açmışsındır. Zavallı kocan şu anda aç karnına ofiste bekliyor ama kimin umrunda, öyle değil mi? Sen sevgilini düşün.
Öğle yemeğiniz.
Servis et. Hanımefendi yolladı değil mi?
Hayır efendim, otelin restoranından.
Buna tam bir cadılık denir. Tamam mı?
Seninle niye konuştuğumu bile bilmiyorum. Sadece sorunumu derinleştiren birisin. Hepsi bu. Bundan keyif alırsın. Beni hep aşağılamak istiyorsun. Bundan zevk alıyorsun. Tıpkı bugün olacağı gibi.
Zain, ofisten ne kadar erken dönmüştün?
Şey, aslında dönmedim. Buradan geçiyordum. Hazır yanındayken yemeği evde yiyeyim dedim.
Biliyorum. Aliya'nın yemeklerinden yemek için geldin değil mi?
Hayır canım. Nereden çıktı?
Bu arada Aliya bugün hiçbir şey pişirmedi.
Neden? Ne oldu? Neden bu kadar gerginsin?
Ee, şey, e, Zain, Aliya ile hemen konuşmalısın. O böyle bir şeyi zaten nasıl yapmış olabilir ki? Yani bu kadar iğrenç bir şey, böyle bir yalan. Hayır. Aliya'nın herkesten gizli bir şekilde...
Gizlice, yalan, iğrençlik. Anlaşılan Aliya'nın gizli ilişkisini çoktan öğrenmiş bile. Ben neden saklayayım ki? Bunu onunla paylaşmaktan utanmam. Ama yaptı işte. Hiç çekinmeden. Hem de benim önümde yaptı.
Sen ne diyorsun Zain?
Onu bunu yaparken suçüstü yakaladım. Buna rağmen hiç utanmadan durumu kabul etti.
Hayır. Mutlaka bir yanlış anlaşılma olmalı Zain.
Hayır, sorun sadece bugün değil. Bunu günlerdir devam ettiriyor. Bazen Bhopal'in hatırına yapıyor, bazen Ayat'ın hatırına. Şu anda bunu sadece ikimiz biliyoruz. Ancak çok yakında herkesin diline düşer.
Zain ama tüm aile öğrendi bile. Bugün...
Ne?
Evet. Bugün herkesin olaydan haberi oldu. Bayan Süreyya Aliya'yı çok azarladı.
Annem doğru olanı yaptı. Ama bunu nereden öğrendi ki?
E, aile kuyumcusunu eve çağırmıştı. Mücevherleri parlatmak için. Alya'dan mücevherlerini getirmesini söyledi. E, sonra da öğrendi. Meğer takılar ortada yokmuş.
Takılar mı?
Evet. Az önce bana ona suçüstü yaptığını söylemişti. Ancak ben yine de Aaliya'nın mücevherleri satabileceğine hiç inanmamıştım.
Yani sen bunca zamandır mücevherden mi bahsediyordun ha?
Sen etmiyor muydun?
Hayır, ondan değil. Peki sonunda ne oldu?
E, hanımefendi Aaliya'nın bütün o aile yadigarı mücevherleri sattığından kuşkulanıyor. O takılar Bay Osman'ın annesine aitti. Büyük annene. Hanımefendi dedi ki Aliya mücevherleri saat dörde kadar geri getirmek zorundaymış.
Peki Aliya ne dedi?
E, o sessiz kaldı. Hiçbir şey söylemedi.
Şimdi o çantada ne olduğunu anladım.
Eğer mücevherler bugün en geç saat dörde kadar burada olmazsa, ben de vakit kaybetmeden Osman Bey'e her şeyi anlatacağım.
Çantada mücevherler vardı. Ailemin verdiği mücevherler. Büyük annemin. Babamın değer verdiği şeyler. Onları sevgilin için mi sattın ha? Yoksa onunla evlenmek mi istiyorsun? Para mı lazımdı? Benden isteseydin? Neden gidip böyle iğrenç bir yol seçtin? Bizim evliliğimiz sallantıdaydı doğru ama bu sadece bizim sorunumuzdu. Halamla eniştemi bu işe hiç karıştırmadım ben. Senden de aynı duyarlılığı kendi ailem için beklerdim ben. Ama sen ne yaptın? Kendi mutluluğun için benimkini mahvettin.
Düğünün mahvolduğu zaman bile sırf sen ortada kalma diye babam istemiyor olmama rağmen yine de beni seninle evlendirdi. Onun bu iyiliğine böyle mi karşılık verecektin Aliya? Bu dünyada seni çok seven biri varsa o da benim babamdır. Ama sen ona bile sadık kalamadın. Bunu nasıl yaptın he? Senden her şeyi beklerdim ama bunu beklemezdim. Defol. Defol git buradan. Babam senin gerçek yüzünü görmeden defol git. Hemen git buradan. Bunlar ne?
Onlar sahte.
Aileme göstermek için sahte mücevherler mi aldın? Yalanını gizlemek için nasıl bu kadar alçalabiliyorsun Aliya? Bu da sevgilinin fikri olmalı, öyle değil mi? Biliyor musun, eskiden seninle tartışmak hoşuma gidiyordu. Çünkü bütün sorularıma bir cevap verirdin. Ama bugün ağzını açıp tek kelime bile etmiyorsun. Senin bu aşağılık davranışın yüzünden tartışmalarımız ve ilişkimiz artık burada sona erdi Aliya. Babam geldiği zaman arka kapıdan gizlice çıkıp bu evi terk et. Sevgilin istediğini elde etti işte. Büyükannemin mücevherlerine gelince onları geri alacağım. Şimdi defol. Şimdi defol. Şimdi defol. Şimdi defol.
Fahat namaz mı kılıyor? Ben onu namaz kılarken hiç görmemiştim.
Fuat abi.
Evet. Neyse ki abim bana her şeyi tam zamanında anlattı. Sen tam bir zır delisin. Bunun neden yaptığını bana söyleyemez miydin? Mücevherleri abim için rehinciye verdin. Parayı ona teslim ettin. Telefonlar ve mesajlar da ona ait olmalı.
Sen ne düşündün ki Zeyn? Kimin ona mesaj attığını sandın? Yoksa onu kıskandın mı?
Fuat abi. Bazı insanların karakterinde kıskançlık ve huysuzluk vardır.
Çok tuhaf. Bu kadar kısa sürede o parayı nasıl ayarladın? Hadi anlatsana.
Fuat abim bir şey soruyor.
Neden merak ediyorsun? Benim için kaç kız mücevherlerini satar biliyor musun?
Elbette. Fuat abinin benim gibi bir kız kardeşi varsa seni de abileri olarak gören bir sürü kız vardır. Her neyse, abi bu arada sana emaneti geri verdiler mi?
Hem söyler misin o nedir abi? Ne yaptın sen? Sonuçta orası bizim otelimiz. yirmi beş milyon borç için iki milyarlık teminat mı gösterdin yani? O otel babamızın gururu.
Fuat abi yaptığı şey için çok pişman. Onu suçlamanın bir anlamı yok. Ancak her şeyi abartmak senin alışkanlığın olmuş artık.
Bu kız, onu avukat olarak mı tuttun yoksa?